Kanalıma hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Videomuzda günlük gezegene genel bakış, ardından ise 12 burca ait, 9 Ocak 2022 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler. Ay, bugün ateşli, şiddetli Koç burcunda. Bu, en büyük hedefe ulaşmaya, istekli olduğumuz ve arzuladığımız anlamına gelir. Yapmak istediğimiz her şeyi, bir günde yapamayabiliriz, ancak bu, denemeyeceğimiz anlamına gelmez. Ancak bu, üst yönetimle veya üzerinde çalıştığımız proje ekibiyle çelişebilir. Hepimizin kazanmak istediği güç oyunları mümkündür. Hazır olun ya da olmayın, ofiste bir tur büyük patron, küçük patron zamanı. Yöneticiniz çok bilgili olmayabilir, bu da sizi projenin kontrolünü elinize almaya zorlayabilir. Rollerini koruyacaklar, ancak bu güç oyununda yolunuza devam edebilirsiniz. Kişisel bir not olarak, diğerleri bugün şiddetli tavrınızı takdir edebilir. Karizmanız, iç divayı kucaklamanıza izin vererek büyük bir güç kazanabilir. Ofiste çok fazla ün kazanabilirsiniz. Üretken havanız yükselir, tüm güvensizliklerinizi bastırmanıza ve işte başarılı olmanıza izin verir. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Yiyecek veya içeceklerde aşırı hoşgörü, bugün, havanın biraz altında hissetmenize neden olabilir, bu nedenle, dikkatinizi gerektiren herhangi bir şeye odaklanmak zor olacaktır. Belki de, enerjinizi geri kazanmak için, yavaşça almanız gerekir. Vicdanınızı temiz tutacak kadar yapın, ancak kendinizi yıpratmayın. İyi bir kitap alın, bir fincan çay alın, sonra kanepeye oturun ve rahatlayın. Koç burcu, sağlık yorumu. Bugünün, gezegensel hizalanması tarafından salınan mistik enerjinin türüne dokunduğunuzda, ruhsal yönünüz uyanır. Bu, hassas tarafınızla meşgul olduğunuzu hissetmeniz için harika bir zaman. İyi bir uzun koşu, duygularınızı olumlu bir şekilde uyandırabilir. Ayrıca bu, romantizm için faydalı bir zaman olabilir. Koç burcu, aşk yorumu. Göksel etkiler, derinlerde gömülü bazı duyguları içeriden ortaya çıkarır. Bunun, belirli bir olay tarafından başlatılıp başlatılmadığı oldukça şaşırtıcı gelebilir. Bu tür durumlarda, kendi başınıza kafa yormaya meyilli olduğunuz için, bu tür şeyleri, partneriniz veya sevdiğiniz biri gibi, size yakın biriyle konuşabilmeniz yardımcı olacaktır. Koç burcu, kariyer yorumu. Gerçekleştirmeniz gereken herhangi bir sanatsal veya yaratıcı çalışma, bugün ele alınmalıdır. Konsantrasyon veya pratik bir bakış açısı içeren herhangi bir işe kafa yorun. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz.
Bir aşk partneri, uzakta olabilir, tutkularınızı beklemeye almanıza neden olabilir. Bunun, seni berbat bir ruh haline sokmasına izin verme. Tüm enerjinizi ve tutkunuzu yaratıcı çalışmalara verin. Partneriniz dönene kadar, zaman bu şekilde daha hızlı geçecek. Pes etme. Boğa burcu, sağlık yorumu. Gelecek için yaratıcı planlarınıza ayak uydurmak bazen arkadaşlarınız için zordur ve aynı zamanda vücudunuz için de zor olabilir. Geleceğe ayırdığınız kadar şimdiye de enerji harcamalısınız. Sağlığınızla ilgili olarak, sürekli egzersiz yapmak ve bol su içmek özellikle önemlidir. Bu temel uygulamaları şimdi atlamak, geleceğinizi olumsuz etkileyebilir. Boğa burcu, aşk yorumu. Belirli bir ilişki tarafından kısıtlanmış hissediyorsanız veya bir süredir bu ilişkiden kurtulmak istiyorsanız, artık duygularınızı gizleyemeyebilirsiniz. Duygular çok güçlü olabilir ve sadece bir şey söylemek zorunda kalacaksınız. Dürüst olmak, oyalanıp devam etmekten daha iyidir. Boğa burcu, kariyer yorumu. İçgüdülerinizi takip edin. Harika fikirler birdenbire ortaya çıkacak ve kesinlikle onlara sahip olmak isteyeceksiniz. Tereddüt etmeye veya geciktirmeye gerek yok, sadece hareket et. Başarıya giden yoldasın. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, 3. sırada yer alan, burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Bugün kendinizi biraz tuhaf hissediyor olabilirsiniz, büyük olasılıkla evde kalmak isteyeceksiniz. Televizyonun karşısına geçmek, sosyalleşmek için dışarı çıkmaktan çok daha cezbedici görünüyor. Yapmak istemediğin hiçbir şey hakkında konuşulmasına izin verme. Arkadaşlarına bu gece en iyisinin senin rahat edebileceğini ve onlarla başka bir zaman dışarı çıkabileceğini anlamalarını sağla. İkizler Burcu, sağlık yorumu. Büyük bir şifacı ruh olarak bilinseniz de, kendinizi de nasıl iyileştireceğinizi öğrenmelisiniz. Hassas ruhunuz, etrafınızdaki tüm çemberlerden kaçıyormuş gibi hissedebilir, ancak arkadaşlık ihtiyacınıza uyum sağlayın. Bu şekilde kendinize yardım ederken bir başkasına da yardım etmiş olursunuz. İkizler Burcu, aşk yorumu. Göksel hizalanma, hem sizi hem de sevdiğiniz birini ilgilendiren sorunlu bir konuya yaklaşırken çok dikkatli davranmanız gerekebileceğini gösterir. Yüzeyde o kadar zor görünmese de, onu tartışmaya başladığınızda, ortaya çıkardığı duygunun derinliğine şaşırabilirsiniz. Kendinize karşı nazik olun. İkizler Burcu, kariyer yorumu. Zihninizin bugün sizi aldatması muhtemeldir. Gerçek olamayacak kadar iyi olduğunu düşündüğünüz bir fikir muhtemelen doğrudur. Başka biri sizi yeni bir anlaşma veya projeye ikna etmeye çalışabilir. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, 4. sırada yer alan, burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Yakın bir arkadaş ya da aşk partneri biraz üzgün hissediyor olabilir, bu nedenle ağlayacak sempatik bir omuz istemek için sizi arayabilir. Bu şekilde bu kişiye çok yardımcı olacaksınız, ancak arkadaşınızın sizi yapmanız gereken diğer şeylerden uzaklaştırmasına izin vermeyin.
Yapmanız gereken işleriniz, görmeniz gereken insanlar, ilgilenmeniz gereken görevler olabilir. Arkadaşına uygun olduğunu düşündüğün kadar zaman ver, sonra bahaneler üret. Yengeç burcu, sağlık yorumu. Bugünün yönleri yararlı enerji yaratır. İhtiyacınız olanı almak ve beğenmek için bu enerjiyi kullanın. Fiziksel veya duygusal olabilir. Bu yön, tamamen memnuniyet ve kontrolün sizde olduğunu bilmekle ilgilidir. Enerjiyi kabul etmek onun içinizde büyümesine neden olacaktır. Bu yüzden oraya çıkmanızı ve zevkle egzersiz yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Koşmak, yürümek, yürüyüş yapmak, bisiklete binmek ve benzeri. Yengeç burcu, aşk yorumu. Duygu derinliğini ne kadar içinizde tutmaya çalışsanız da bugün bir şeyler söylemekten kendinizi alamayabilirsiniz. Göksel etkiler, duygularınızı tatlı ve neşeli bir cephenin arkasına saklayamayacağınızı gösteriyor. Bu durumda, havayı temizleyecek ve çok ihtiyaç duyulan bazı değişikliklere yol açacağından, bu konuşmayı eşinizle, mevcut veya olası, yapmak daha iyidir. Yengeç burcu, kariyer yorumu. İşinizin gerçekten inandığınız unsurları olduğundan emin olun. Yaptığınız şeye zihinsel ve ruhsal olarak bağlı değilseniz, neden yapıyorsunuz? Para yüzünden mi? Tutkulu olduğunuz bir şeyi yaparak para kazanabileceğinize güvenin. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, 5. sırada yer alan, burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Bugün alışverişe çıkıyor musun? Eğer öyleyse, bir noktada gözlerinizi alamadığınız ama gerçekten satın almayı haklı çıkaramayacağınız harika bir lüks ürünle karşılaşmayı bekleyin. Öğeden gerçekten zevk alacak mısın? Yoksa bir süre bakıp sonra bir kenara koyacağınız veya görmezden geleceğiniz bir şey mi? İstediğini yap ama bunun ne olduğunu bildiğinden emin ol. Bunu düşün. Aslan Burcu, sağlık yorumu. Bugünlerde sağlığınız için neler yapabileceğinize biraz daha derinlemesine bakmak isteyebilirsiniz. Sağlığınız söz konusu olduğunda, sadece bir pantolon giymekten çok daha yeteneklisiniz. Su içerek hayatınıza sağlık akmasını sağlayın, günün her saatinde yapabileceğiniz bir şey. Aslan Burcu, aşk yorumu. Özel birine daha yakın olmak istiyorsanız, bugün kesinlikle kendi doğal manyetizmanızdan daha fazlasına güvenmeniz gerekecek. İnançlar ve inanç sistemleri konusunu tartışabilirseniz daha iyi bir şansınız olacak. Daha önce hiç deneyimlemediğiniz şekillerde açılabilirler ve siz de bu değişimden kendi yararınıza bir şeyler öğrenebilirsiniz. Aslan Burcu, kariyer yorumu. İşi ertelediğiniz için bugün bir üstünüz tarafından küçük düşürülebilirsiniz. Tembel yanını kimsenin görmesine izin verme, çünkü bunun için azarlanacaksın. Diğer insanlar çok çalışıyor, bu yüzden sen de yapmalısın. Bunu yaptığınızda kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, 6. sırada yer alan, burcumuz Başak ile devam ediyoruz.
Ziyaretçi mi bekliyorsun? Eğer öyleyse, eviniz istediğiniz kadar lekesiz ve güzel olmadığı için paniğe kapılabilirsiniz. Süpürge, paspas ve kova alıp bir siklon gibi yeri kırbaçlamak için cazip olabilirsiniz. Çok fazla şey yapmaya çalışmayın. Kullanılmayan arka yatak odasının dağınık olup olmaması misafirleriniz umurlarında olmaz. Başak Burcu, sağlık yorumu. İyi hissederek uyanmak paha biçilemez bir duygudur. Bunun daha sık olmasını sağlamak için yatmadan önce ekstra özen gösterin. Dişlerinizi diş ipi ile fırçalayın, akşam yemeği sırasında yeterince su içmeye özen gösterin, böylece gece boyunca yemeğinizi düzgün bir şekilde sindirebilirsiniz ve yatmadan önce basit bir esneme yapmaya çalışın, böylece vücudunuz dinlenirken daha derinden gevşemiş olur. Sağlıklı sindirim sürecini devam ettirmek için sabahları da ilk iş su içmeye özen gösterin. Başak Burcu, aşk yorumu. Bugün ters gidebileceğiniz pek çok yol yok. Ancak gezegensel enerji iş başındayken, yanlışlıkla yanlış zamanda yanlış şeyi söyleme riskini alabilir veya diğer herkesin hassas bir şekilde kaçındığı bir yorumu yapabilirsiniz. Sorun senin nezaket eksikliğin. Bunda ustalaşabilirseniz, ikramiyeyi vurabilirsiniz. Başak Burcu, kariyer yorumu. Bugün diğer insanların hak ettiğinizi düşündüğünüz övgüler aldığını fark ettiğinizde hayal kırıklığına uğrayacak ve üzüleceksiniz. Bu konuda sinirlenmek ve kıskanmak yerine, bir dahaki sefere bu ödülleri kazanmak için neler yapabileceğinizi üstlerinizle konuşun. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, 7. sırada yer alan, burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Muhtemelen oldukça iyi görünüyorsun, ama duygusal olarak çok çekici hissetmeyebilirsin. Kendinizi biraz şımartmak için harika bir gün. Daha iyi hissedeceksin. Zevk almaya bak. Terazi burcu, sağlık yorumu. Rüyalarınıza dikkat ettiyseniz, geç saatlerde yinelenen bir tema fark etmiş olabilirsiniz. Bu, anlamanızı ve muhtemelen bu konuda bir şeyler yapmanızı istediği temel bir mesajın olduğunun bir göstergesidir. Hayalleriniz neyi işaret ediyorsa, bunu bilinçli olarak düşünmeye çalışın. Terazi burcu, aşk yorumu. Göksel hizalanma, belirli bir kişiye biraz delicesine aşık olabileceğinizi hissedebileceğiniz bir zamanı işaret eder. Belli bir durumun onları yüzeye çıkardığı bugüne kadar duygularınızın ne kadar güçlü olduğunu fark etmemiş olabilirsiniz. Bu çok yoğun bir deneyim olmasına rağmen, hayatınızı yönetmesine izin vermemek akıllıca olacaktır, çünkü aynı zamanda çok yıkıcı da olabilir. Terazi burcu, kariyer yorumu. Normal rutinden uzaklaşın. Normal bir iş gününde normalde içine düştüğünüz rutinden çıkın. Çevrenizi değiştirin. Masanızı hareket ettirin. Bunu yapmak, iş yerinde yaratıcı enerji artışının anahtarıdır. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, 8. sırada yer alan, burcumuz Akrep ile devam ediyoruz.
Kavramaya çalıştığınız entelektüel veya ruhsal kavramlar biraz zor görünebilir. Bugün onları anlamak için kendinizi fazla zorlamaya çalışmayın, sadece kendini daha çok karıştıracaksın. Kaybetmiyorsun, zihinsel biyoritmleriniz düşük. Bunun yerine, bir süre başka bir şeye bakın ve bilginin bilinçaltınızda dolaşmasına izin verin. Kendine karşı sabırlı ol. Akrep Burcu, sağlık yorumu. Gece yarısı uyanmak kaygı belirtisidir. Acil ihtiyaç tekrar uyumak. Genellikle yataktan kalkmak yardımcı olmaz. Işıklar kapalıyken yatakta kalmaya çalışın. Kendinizi daha endişeli buluyorsanız, okumak yardımcı olabilir. Daha büyük resmi ele almak için gün içinde kaygınızın temelinde ne olduğunu anlamaya çalışın. Akrep Burcu, aşk yorumu. Astral enerji, sizi kendi düşüncelerinizi, fikirlerinizi ve inançlarınızı önemli ölçüde genişletebilecek ve yaşamınız üzerinde oldukça derin bir etkisi olabilecek kişilerle temasa geçirir. Tanıştığınız insanlardan biri, geçici bir arkadaştan daha fazlası olabilir. Akrep Burcu, kariyer yorumu. Bugün birçok projeyi çok az zorlukla çözmeniz için size ilham verecek bir fiziksel enerji patlaması yaşayacaksınız. Sadece bunu yaparken başkalarını rahatsız etmediğinizden emin olun. Bazı şeyleri halletmek için insanları ezmek eğiliminiz olabilir. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, 9. sırada yer alan, burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Yaratıcı bir projeye dahilseniz, hayal gücünüz sizi terk etmiş gibi görünebilir. Yeni fikirler düşünmeye çalışırken beyninizi zorlayabilir, ancak her seferinde bir boşluk çizebilirsiniz. Belki de projeniz üzerinde çalışmak için en iyi gün değildir. Bazen işimizin kalitesini korumak için işimize ara vermemiz gerekiyor. Bugün için başka bir şey yapın. Yarın normale döneceksin. Yay burcu, sağlık yorumu. Değişmeye yabancı değilsiniz, ancak yapıcı bir şekilde değişme yeteneğinizi yönlendirmek için kişisel gücünüzü biraz dizginlemeniz gerekebilir. Hem kendi babanız hem de kendi anneniz olduğunuzu hayal edin, yaşınıza bağlı olarak bunu yapmak daha kolay veya daha zor olacaktır ve sınırlarınızı, eylemlerinizi ve dilinizi, ilişkilerdeki sınırlarınızı, işteki gereksinimlerinizi ve kendinizi yaratın. Yay burcu, aşk yorumu. Astral enerji, yakın bir aşk ilişkisiyle ilgili yakın tarihli bir sorunu affetmeye ve unutmaya teşvik eder. Bir tür açıklama ya da en azından bir özür dilemiş olsanız da, şimdi tüm yaygaraların neyle ilgili olduğunu merak ediyor ve telafi etmekten çok mutlusunuz. Olanların kişisel bir saldırı değil, gerçek bir yanlış anlama olduğunun farkındasınız. Yay burcu, kariyer yorumu. Muazzam fırsatlar şu anda parmaklarınızın ucunda, özellikle film, oyunculuk veya sanatla ilgili herhangi bir iş söz konusu olduğunda. Bir film yıldızı veya yapımcı olmayı düşündüyseniz, şimdi bu hayallerle ilerlemenin zamanı geldi. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, 10. sırada yer alan, burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz.
Bir arkadaşınız bir şekilde mali konularda yardımınızı isteyebilir. Önemli bir şey değil, ancak arkadaşınızın yapması gereken bir seçimi içerebilir. Onun adına karar vermeye çalışmayın, ancak onlar için en iyisinin tam olarak ne olduğunu anlamalarını sağlayacak yeterli gerçekleri belirtin. Bu şekilde arkadaşınız fikri düşündüğünden emin olacaktır. Bilgeliğiniz kesinlikle takdir edilecektir. Oğlak Burcu, Sağlık Yorumu. Arkadaşlar arasında bir karışıklık olduğunda ihanete uğramış hissedebilirsin. İhanetin yol açabileceği türden bir drama girmeden önce netlik kazanabilmeniz için bu karışıklıkla başa çıkmanın yollarını geliştirmek önemlidir. Herhangi birine kafa karışıklığı konusunda yaklaşmadan önce, kendinizi netleştirmeniz gerekir. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Astral enerji sizi belirli bir kişiyi biraz daha iyi anlamaya ve denemeye teşvik eder. Aslında, ilk etapta neden onlarla bir ilişki içinde olduğunuza dair güdülerinizi sorgulamaya başlayabilirsiniz. İyi gitmediğinden değil, nereye gittiğinden emin olmadığınız için ve bu nedenle hedeflenecek olumlu bir şeye sahip olmaktan biraz aldatılmış hissettiğiniz için. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. Yeteneklerinizin işyerinde sizin için neler yapabileceğine dair iyi bir fikir edineceksiniz. Bu harika yeteneğinizi beslemeyi ciddi olarak düşünmenin ve onu tam zamanlı olarak kullanmanın yollarını aramaya başlamanın zamanı geldi. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, 11. sırada yer alan, burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Yakın bir arkadaş veya aşk partneri aramalarınıza cevap vermiyor olabilir, güvensizlikleriniz sizi en iyi şekilde ele geçirebilir ve arkadaşınızın artık umursamadığını düşünmenize neden olabilir. Bu tuzağa düşmeyin. Arkadaşınız muhtemelen yardıma ihtiyacı olan çok sayıda talepkar insanla çevrilidir ve bu nedenle başka kimseyi aramıyor. Sabırlı olun, dikkatinizi dağıtın ve yarın arkadaşınızı tekrar arayın. Kova burcu, sağlık yorumu. Sisteminizi detoks etmek için güçlü bir ihtiyaç hissedebilirsiniz. Aynı zamanda vücudunuzu ve sindirim sisteminizi de tazeleyebilirsiniz. Devam ederseniz, bol bol dinlendiğinizden emin olun. Dinlenmek için zamanınız yoksa bunu düşünmeyin bile. Şimdi yapamıyorsanız, bu taahhüdü daha iyi sağlık için yapmak için bir sonraki sakin haftayı bekleyin. Kova burcu, aşk yorumu. Göksel hizalanma, belirli bir kişiye biraz delicesine aşık olabileceğinizi hissedebileceğiniz bir zamanı işaret eder. Belli bir durumun onları yüzeye çıkardığı bugüne kadar duygularınızın ne kadar güçlü olduğunu fark etmemiş olabilirsiniz. Bu çok yoğun bir deneyim olmasına rağmen, hayatınızı yönetmesine izin vermemek akıllıca olacaktır, çünkü aynı zamanda çok yıkıcı da olabilir. Kova burcu, kariyer yorumu. Bugün çok dikkatli bir iş yapmaya yönlendiriliyorsunuz. Kendinizi en ince ayrıntısına kadar inceleyin. Sadece kendinizi kaptırmadığınızdan emin olun ve diğer insanların çalışmalarını da eleştirmeye başlayın. Bunu yapmak oldukça kötü bir şekilde geri tepecektir. Kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Astrolojide, son sırada yer alan, burcumuz Balık ile devam ediyoruz.
Bu gece özel biriyle randevun var mı? Eğer öyleyse, bazı gecikmeler bekleyin. Günlük işlerinizi yapmakla meşgul olabilirsiniz. Bu hem siz hem de eşiniz için sinir bozucu olabilir, ancak sonunda temele dokunacaksınız. Buluştuğunuzda moraliniz bozuk olacak kadar gecikmelere üzülmeyin. Bu hiç yardımcı olmayacak. Sadece orada kal ve yine de harika bir akşam geçireceksin. Balık burcu, sağlık yorumu. Bugünlerde kendinizi umut dolu ve iyi niyetli bulabilirsiniz. Bu hoşunuza giden bir duygudur, ancak yine de o kadar pembe olmayan bir gölge hissi hissedebilirsiniz. Soru, umutlarınızı ve özlemlerinizi ne kadar gerçeğe dönüştürebileceğinizdir, hayallerinizi gerçekte ne kadar yaşayabileceğinizdir. Balık burcu, aşk yorumu. Ortaklar, sahip olduklarını bilmediğiniz belirli özellikleri sergiliyor olabilecekleri ölçüde çıldırmış gibi görünebilir. Göksel etkiler, bazı aşırı davranışları yüzeye çıkarıyor ve eğer şansınız olursa bunun hakkında konuşmak yardımcı olacaktır. Bu, havayı temizlemek ve birbirinizi daha derin bir düzeyde tanımak için bir fırsat. Balık burcu, kariyer yorumu. Bugün bazı çılgın spekülasyonlar yapma eğiliminiz olabilir. Birinin sizi karşı koyamayacağınız bir fikre çekmesi muhtemeldir. Bu fikre çok fazla zaman, para ve enerji yatırmadığınızdan emin olun. Göründüğü kadar sağlam değil, kendine iyi bak, gününün güzel geçmesi dileğiyle. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.